Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft dünyasıyla birlikte karşınızdayız. Bugün kasılabildiğim kadar kasılacağım. Yani yeni bir seri, diğerine kötü şeyler oldu. Diğer <laughs> dünyaya kötü şeyler oldu. Yaz tatiline girdik. Artık daha fazla video atmayı düşünüyorum. Yani bu yaz tatili bayağı fazla atacağım. O zaman başlayalım. İlk önce odun kırmaya gidelim. Ya, ya şu seslerden bir kere bile ben video çekerken korna sesi olmasa olmaz mı yani? Korna sesi olmasa olur mu? Hadi. Tamam. Oyunu bir de zor modda oynuyorum. Her zamanki gibi. Ben zor moddan başka modda oynamam aga. Ben zor moddan başka modda oynamam. Hmm. Hmm. Şimdi. Şimdi. Taş farmı yapayım diyorum. Aynen, taş farmı yapsam. Taş farmı yapsam. Nasıl olur? Nasıl fikir? Taş farmı okey mi? Şimdi şu iki tane önemli şeyimizi alalım. Yapayım ama benim demirim yok. İşte çok büyük bir sıkıntı bu. Neyse, taş kıralım, bekle. Biliyoruz. Yani böyle olayları çok biliyorum. Bayağı bir sene Minecraft oynadım. Ama böyle olayları biliyorum artık yani. Elmas toplarken lava düşmek, demirlerle lava düşmek. Evet, biliyorum yani. Gel buraya domuz. Sağ ol. Seni de almak istiyorum. Tamamdır, çok güzel. Hey tavuk. Seni öldürebilir miyim? İzin var mı? Var sanırsam. Anladım. Bay bay.
Tamam. Hmm, burada bir su var. Aa, hmm, hmm. Demek buz. Demek buz ha. İglo bulur muyuz ki? İglo, iglo. İglo bulabilir miyim ki? İglo. Artık neyse ya. Şimdi ben oraya gitsem net benim unuttuğum bir şey olacak bu, bu biyomdan. Bu biyomdan net unuttuğum bir şey olacak yani. Biliyorum ya. Biliyorum. Daha demin dediğim gibi ben Minecraft'ı çok oynamış biriyim. Ama ikinci olan şeylerden biri de bu. Bir biyomda bir şey almayı unutmak. Gitmek istemiyorum ama zorla gidiyorum ya. Sanki annen git bakkala ekmek al dediğinde istemezsin ama ona kıyamayıp gidersin. Öyle bir durum yani. Tamam, bu iglo değil. Aa, sen ne kadar tatlı bir biciksin. Saldırıyor. Oo, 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 oo. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Saldırıyor. Saldırıyor hayvan ya. Zaten hayvan o ya. Oo, çok korktum. Dur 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 dur. Abi ben daha demin ne yaşadım? Ben daha demin ne yaşadım? Evet. Ben daha demin ne yaşadım? Şu anda bir kutup ayısı vuruşuyla hala geliyor. Yok artık. Yok artık. Bu bana kafaya takmış. An Allah'ım ya. Gel. Gel oğlum buraya. Gel. Gel hadi. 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 Seni var ya. Saldıracağım mı? Ha? Saldır istiyorsan. İstiyorsan saldır vallahi. Benim için sıkıntı değil. Daha demin sadece anneni yalnız bırak. Artık yalnız kalacaksın. Anneni öldürdüm. Bay bay. Özür dilerim de. O bana saldırdı, benim ona bir şey yapmama rağmen. O bana saldırdı. Saldırmayacaktı. Evet. Saldırmayacaktı. Çiğ yemek de çok garip. Tamam. Geliyorum. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Oh kafam. Tamam. Bir de beşinci bölüme özel yüzümü gösterecektim. Bu doğru. Evet.
Hmm. Şöyle bakalım. Tamam. Burada bir şey yok. Şu anda hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ya ben sana ne yaptım yani? Ben size ne yaptım? Ben size ne yaptım ya? Ben size ne yaptım? Sana bir girerim burada. Ömrüm boyunca böyle bir şey göremezsin. Zaten göremeyecek artık. Çünkü it is died. Hmm, bir tane daha. Tamam, ben bunlardan iyi balık kasıyorum ya. Gel. Gel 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 gel. Ben bunlardan iyi balık kasarım. Aynen. Balık çıkıyor hep. Balık kasma yöntemini bulduk. Ha, iki tane. Hmm, tamam. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ne yapabileceksin bana? Hı? Bana ne yapabileceksin aga? Lütfen bana ne yapabileceğini söyler misin? Evet. Söyler misin? Sen ne yapacağını söyler misin? Hı? Hı? Sizi kesmekten bıkmayacağım. Bıkmıyorum, bıkmayacağım da. Yeni bir biyomda. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kalbime indi, kalbime indi. Bir dakika, bir dakika kalbime indi. Bir dakika kalbime indi, bir dakika. Kalbime indi. Kalbime indi. Aga, aga, aga. Hmm, tamam. Madenci yorgunluğu mu? Kazma yorgunluğu. İşte madenci yorgunluğu aynı şey. <gasps> İglo mu? İglo de lütfen. Oo! Oh, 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 oh. Çok korkuyorum. Oh, hala içimde bir korku var. Hala içimde bir korku var. Hala içimde bir korku var. İçim tir tir titriyor şu anda. Tir tir titriyor. Tir tir titriyor. Ben bir an önce buradan gitmek istiyorum. Bir an önce gitmek istiyorum. Bu ne? Anam, bir yapı buldum.
Bir tane de arkadaş buldum. Ben gideyim buradan ya. Canım daha zaten. Bir tane arkadaş buldum. O bana saldırabilir yani. Pek de güvenli değil o arkadaş. Yani saldırırsa beni tek lokmada bile yiyebilir. Aziz Allah. Heh. Tamam. Burada bir şey yok. Çok güzel. Evet. Çok güzel. Çok güzel ya. O ne zaman çık bu? O iki dakika elli dört saniyesi var ya. Bir de bataklık. Bataklık diyorum aman. Buzul da yapma ya. Buzul'u nereden buldu o beni? Ya o beni nereden buldu? Ne, nasıl, nerede bulduğunu gram bir fikrim yok. Gram bir fikrim yok. Nerede olduğunu da göremedim. Şimdi başlıyoruz. Şimdi başlıyoruz asıl. Her şeyi unutacağım ve şimdi. Tamam. Seni kırabilir miyim? Oo, oo, çocuk zombisini. O ne ara çıktın var ya, bak içime indiriyor şu oyun beni ya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç. Anlayacağım tek bir şey var. O da kaçmak. Ya bildiğim tek bir şey var. Anladığım tek bir şey var. O da kaçmak. Hmm, tamam. Artık bana bir şey yapamazlar. Şu örümcek yanıma çıkmazsa. Allah'tan yanıma yemek almışım. Yanımda yemek var yani. Tırmanırsa ne diyeyim? Oo, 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 git lan. Hmm, tamam. Bir huylanma dışında hiçbir şeyim yok. Hala geliyor. Daha blok var mı? Daha blok var mı? Crafting. Crafting table. Crafting table. Çakacağım bu sefer ağzına. Bu sefer ağzına çakacağım oğlum. Gel sıkıysa. Geldi. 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 Oğlum. Ne oluyor ya? Ya hep oraya gidiyor ya. Adama çakmak istiyorum, ne oluyor? Crafting table'ım da gitti. Bas. Bas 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 bas. Orman derinliklerini de alacağım. Daha yapacak hiçbir şeyim yok.
Ölme riskim çok fazla. Hala geliyor peşimden. Koştur koştur. Koştur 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 koştur. Kurtuldum, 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 kurtuldum. <sighs> Şu Minecraft var ya, beni çok yoruyor. Beni çok yoruyor şu Minecraft ha. Böyle yorucu bir oyun ben... Yok yani. Yok. Göremiyorum. Göremiyorum. Vallahi göremiyorum. Ezan okunuyor. Tövbe yarabbim ya. O ne? Işık falan var. Işık falan var. Falan filan. Ay Yunus. Beni çok mu sevdin? He? Ben de seni çok sevdim. Ay cicim benim ya. Seninle oynamak isterdim ama. Aması var işte. Hala yanındaysan. Hala yanımda. Şurada ışık var. Oraya gidebilirim. En azından o baş belası yerden kurtuldum yani. İlk başta. Hem bunlar demek ki aydınlatıyor. Sonunda doğru düzgün bir yer. Mi. Mercan. Şu ışığı ben almak istiyorum ya. Ver. Ver agam. Yan. Yanmak ist- Yanar mısın lütfen? Yan. Nasıl yakacağım bunu? Nasıl yakabilirim ben bunu? Burası da yarıldı. Hey zombiler. Dürbün olsa size daha yakından bakardım. Ama dürbün oyundaki en işlevsiz. En işlevsiz. Bir dakika, o ne? Yok. En işlevsiz değildir ya. Allah Allah. Odunlarım da bitti. Yavaştan sabah olsun lütfen ya. Lütfen ya. Lütfen yavaştan sabah olsun. Tek istediğim o. Yavaştan sabah olsun.
Kalsın şunlar şurada. Ama olmuyor işte. Canım da çok az. Allah'tan izleyin. on beş dakikadan beri çekiyorum videoyu. Beklemekten başka çarem var mı? Evet. Beklemekten başka çarem varsa yapabilirim. Evet. Beklemekten başka çarem yok sanırsam. Yok ama benim de bir yere, güvenli bir yere gitmem gerekiyor. Tahtası olan kılıçlı. Onun yanına gitmem gerekiyor. Ya elinde kılıç var ya da kürek var. Oradaki zombinin. Ama büyük ihtimalle kılıç var. Ama orası çok sıkıntılı ya. İkisi beraber de diyorlar. Çok sıkıntı aga. Ya ben Minecraft oynadığımda neden bu kadar para, paranormal şeyler oluyor? Ve bunların ikisinde de deri kask var. Neden böyle paranormal şeyler oluyor? Hı? Neden yani? Neden? Neden oluyor? Hep oluyor bir de bana. Hep oluyor. Her açtığım harita, her video gideceğim artık, yeter ya. Ölürsem de ölürüm. Yaşarsam da yaşarım. Yaktım oğlum seni. Yes. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. En azından bu geldi. Tamam. Öldürdüm. Yay düştü de ok düşmüş. Tamam, hiç sıkıntı değil. Bir tane creeper var. Çok güzel. Buradakileri en azından haşlamayı becerdik. Helal olsun bana. Evet, bana. Helal olsun. O yok artık. Full altın set. Dur, konuşamadım. Ve burası çok sıkıntılı. Sen bir. Sen de gel. Sen de iki. Daha kim geliyor? Arkamdan biri dokunsa öleceğim.
Yav yapma be. Yapma be. Evet. Yapma be. En son öleceğim kimin aklına gelirdi be. Neyse videoyu bitireyim o zaman. Yapacak bir şey yok. Bu sefer öldük. Ölmeden gidiyordum. Arkamdan kim dokundu onu bile söylemiyor oyun yani. Biri dokundu ama o deri setli zombi değildi. Arkamdan benim farklı bir şey dokundu. Ama neyin dokunduğunu bilmiyorum. Yoksa ben zombiyi ileri doğru sürükledim. Arkadan biri bana vurdu. Neyse. Bitirelim. Zaten yirmi dakika sürmüş. Bitirelim. Arkadaşlar yaz tatilinde geleceğine şüphe etmeyin. Ben başında neden burayı görmedim? Eh, düşelim bir de. Tam olsun. Heh, çok güzel. Düşe düşe. O taraftan çıktık. Bu taraf. Neyse ya ölelim. Bye. Dur şuradaki sandığı alayım bari. Oradaki sandığı alarak bitirmek istiyorum. Orada bir tane sandık vardı benim gözüme çarpan bir sandık ya. Gözüme çarpan bir sandık. O sandığı almadan videoyu bitirmeyeceğim. Evet. O sandığı almadan videoyu bitirmek yok. İn. Çok iyi. Ne? Ah. Şu Spiderman sesleri. Yapma. Spiderman. Buldum. Buldum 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 buldum. Çünkü Spiderman şeymiş bu. Tam da burada doğacak zamanım buldunuz yani. Doğaçlama gireyim mi size? Biri öldü. Lütfen kırıl. Senin var ya. Al şunları ya.
Şimdi buradan gideceğim. Yeter be. Çok sinirlendim oğlum. Dur, şuradaki sandığı da alacaktım. Ama orada spamlanmış. Gel be. Heh, git aşağıya. Bay bay. Şimdi gidebilirim işte. Tamam. Buradan çıktık. Çok iyi be. Çıktık. Bak burada ölürsem var ya. <laughs> Çok komik olur. Anladınız? Çok komik olur. Burada ölmeyeyim. Şunları bir sandığa koyayım. Aynen. Tek istediğim şunları sandığa koymak. Yani her şeyi aldım zaten şeyin içindeki. Sandığın içindeki. Sandığı bile aldım yani. Gel, gel, gel. Tamam. Çok güzel. Tamam. Ben direkt buradan çıkayım ya. Zaten sabah sabah uykum gelmiştir. Ve çıkmayı becerdim. Koordinat birazcık şu taraflarda doğdum. Şuraya koyalım. Evet. Şunları hemen koyayım. Eğer çıktı. Artı şeyleri falan çıktı. Tamamdır. Artık videoyu bitirebiliriz. Arkadaşlar, yaz tatilinde net gelecek. Hem de bayağı bir bölüm gelecek. Bundan gelecek. Bu dünyadan gelecek. Ya da farklı bir dünyada oluştururum, ondan gelir. Gelecek aga. Gelecek. Tek söyleyeceğim şey bu. Gelecek. Görüşürüz arkadaşlar. Derslerimize çalışalım. Ben de çalışmıyorum ama neyse hadi. Ee, boş verelim bu kısmı. Görüşürüz arkadaşlar. Ee, bir sonraki bölüm bilmiyorum. Bir hafta ya da bilmiyorum işte. Müsait olduğumda gelecek. <laughs> Anladığınız müsait olduğumda gelecek yani. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.